Kulaklık kutusu. Deniz aradı beni birinin tokasını vermek için.
Sen bize günün anlam ve önemini anlat.
Tamam mı?
Beş kelime falan filanla.
Ee, ben de şey oldu.
Günün anlamı Günün anlamı ne lan?
Kı- Çıka, telefon çıkartırken kulaklık kutusu da düştü.
Ona sonra soracağım.
Günün anlamı
Ona sorma.
Kulaklıklar sağa sola fırladı.
Ona sonra soracağım. Bekle.
Kutu tuvaletin içinden gitti.
Bak bazıları balık dedi, bazıları Raşit
Günün anlamı sıfır
Evet, o
dedi.
sıfır imkanlar içerisinde her türlü boku yapmaktı.
JBL'in kutusu gitti.
Var bir saniye dur.
Ee,
Geleceğim amına koyayım, geleceğim.
şöyle göstereyim.
şaka mı?
Ayağımı şöyle göstereyim.
Oh. Ben çorabı çıkardım.
Lan vazgeçtim zaten elinde iki
Şöyle bak çek.
İçinden dök var içinde kalanı.
tanesi tek var, kutusu yoktur.
Yani mesela şu an tüm Van'ın kanalizasyon şeyi ayakların içine yani şu an var ya tüm pisi.
evet.
Yani her insanın dışkısı var onun içinde.
Kanka kulaklığı kutusunu
Baksana amına koyayım su dökülüyor.
Fış fış.
satıyorlar mı bilmiyorum ama
O ben mesela şap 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 ses geldi orada bir de dedim ki bak buradan birileri geçmiş.
Ha bilmiyorum. Garantiye yollarım şey yaparlar.
Ben de geçerim dedim.
Eksik parayı satın alırım.
Aynı yerlere bastım bir de üstüne var ya.
Eksik parayı.
Bisiklet sanki denizde sürmüş. Yosun hepsi amına koyayım.
Geliyorum amına koyayım yanınıza geleceğim. Ne yapacağım?
Ehe.
Boka elimi mi daldırayım alayım onu? Yok yok geliyorum yanınıza.
Şiyanı alet edelim. Ters tutup gömelim onu oraya.
Yanımda olsaydın yapardım bu arada.
Bence yapar.
Ee, tamam.
Yanımda olsaydın yapardım bu arada.
Kapattı mı?
Evet.
Hadi sıra sende.
Ee, şu toka birinin tokası artık kimin dinlemedim bile.
Sabahtan beri bu işin peşinden koşuyor. Konuşman lazım.
İbo'nun sevgilisinin galiba.
İbo'nun sevgilisiymiş tamam. Ee, bunu ver ar vermek için Deniz aradı. Sonra kut- çıkartırken kutu da düştü.
Hop.
Sonra kıs- kulaklıklar sağa sola o boka düştü.
Bok oldu.
Ama de şey değil yani alıp temizleyeceğiniz cinsten değil böyle. Gider şeyine.
Bayağı.
Kanalizasyona gitti işte.
Raşit herhalde.
Bu kadar mı? Geçiyorum.
Gitti amına koyayım.
Her şey
Daha ne olsun?
My Raşit onları at. Amına koyayım bir sikine yaramaz.
6 saat daha kullanabilirim. Son 6 saat. <laughs> Tam olarak onu yapacağım bu arada.
Verimli kullan bari.
Güzel şeyler için kullan.
Porno.
Ben de kutusunu bulup kendilerini bulmuştum. Ben de kendimize düşünmüştüm. Ya Çınar'ın kulaklığını.
Çınar hangisi?
Çınar şey bisikletli bu
Ee,
Tight
kolunu sokan
atle,
giyen mi?
atlet.
Tight tight giyen.
atletli olan, atletli olan.
Evet,
Evet.
Tight giyen mi?
o benim 11 yıllık arkadaşım.
Heh, tight gel. O gay, gay Çınar
Çocukluk arkadaşım.
11 yaşından büyük mü o ya?
işte.
10 15 yaşındayız biz.
Son vakitleri neyse. Kulaklığı son kullanışım bu arada tam olarak.
Şaka mı?
Aa at.
Yo.
At. Neyi atayım?
At amına.
Ha pardon.
Ha. E gerçekten öyle bir anladım. Ben aa deyince aa falan zannettim. Aa işte. Sana geçiyorum. Çekeyim mi?
Çek. Merhaba. Günün anlamı e, hiç bok atmamadım şahsen ama güzeldi.
Oğlum günle alakalı hiçbir şey aklımda yok ben biliyor musun şu an?
Anlamı elimize bir şey olmadan hiçbir boka kalkışmamamız gerek. Çünkü her şey yarım yamalaktı.
Ha, e, She-Hulk yedik.
Özeti
Ee, kameranın bana dönmesini istiyorum.
<laughs> Yeşil yeşil kanat yedik.
Şu an mikrofonları istiyorum. Herkes bana baksın.
Sendeyiz.
Ee, bugün güzeldi. Bugünü düzenleyen de Raşit'ti. Gösterelim.
Raşladım.
Aa evet kulaklığı giden.
Raşladım.
Evet, bugün böyle bir şeyler yaşadık. Bir dahakine ben de böyle şeyler yaşayacağımızı umuyorum.
Bir saniye dur.
At.
Bir saniye.
Evet, atlar trafik yapıyor şu anda.
At.
At.
Bugün ilk çağa tamamen geri döndük.
Evet yani böyle iyi çağ.
Ateş yakmamız 3 saat sürdü amına koyayım.
Mantarı pişirdik yedik falan böyle.
Atalarımızın
Sonra
Zehirlendik.
Ee, şimdi balık koluyla şey yapıyorlar, yakalıyorlar.
zehirlendik.
Frensiz hareket yapmaya çalıştım.
Akşam.
o balıkları da gördüm ben o balıkları.
Galiba şurası çıktı.
Akşam akşam yemeği olarak da balık
L5'i bıraktım.
L5'i bıraktım.
yiyeceğiz inşallah. Ben yokum ama yiyeceksiniz inşallah.
Neyi?
Balık. Akşam yemeği.
Biz de gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Raşit sen gider mi?
Yok ben sabah sabaha kadar buradayım.
Kaçao.
Raşit yarın iskeleye sırf çay için gidiyoruz.
Sabaha kadar buradayız. Moga sabaha kadar buradayız.
Çay içemedik bugün amına.
Demliği de ben getirmiştim.
Çay nah içemedik.
Demlik kaldı.
Çay nasıl içemedik?
Ben ızgarayı bıraktım.
3 tane demlik doldurduk amına koyayım.
Öyle mi? Seni yerler orada. Halı da herhalde orada. Halı.
Halıyı aldım.
Biz bir şey unutmadık mı ya?
Bilmiyorum. Bir kesin unuttuk da.
Hı, unutmuşsunuzdur siktir edin.
Unutmuşuzdur, muhakkak unutmuşuzdur.
Siz gidiyorsunuz.
Ben gidiyorum vallahi. Kapıyı nasıl üstten mi zıpladınız?
Kapı mı?
Ne kapısı ya?
Orada.
Allah Allah. O ne ki ne?
Öyle mi?
Yok lan gerek yok amına koyayım.
Özeti hiçbir bok çıkaramadım ben.
Şuradan eee gel
5
Aha Ömer
benimle.
kilometre gidiyorsun.
gel amına.
Benle gel.
5 kilometre dönüyorsun oradan sonra kime söylersen.
Ya istersen buradan fırlat. Ama şu kapıdan geçmek istiyorsan benle gel.
Ya bisiklet benim değil ya.
Şu surun üstü kapısından.
Bisiklet benim olsa oradan geçeriz ya biz.
Lan oradan değil. Benim nehir amına koyayım gel burada.
Orada kapı var. Ha gerçi doğru lan. Ben oradan geçiyorum.
Ya şey yap şuradan getir işte bisikleti ba- abi az.
Sen yaparsın öyle bir şey.
Musa.
Az önce yaptı zaten.
Ömer karar vermek için 5 saniye var.
Ha Musa diyorum.
Tamam yapıyorum yapıyorum.
Ömer. Şurası da var ha. Şuradan direkt patika bisiklet sürülüyor ben sürdüm.
Ben buradan geçeceğim ya.
Sen bilirsin. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Kapatıyorum.
E hadi amına koyayım 5 saniye 20.